Arkadaşlar evet, bir tane daha yolculuk düştü. Bir kilometre uzağa. Oradan sonra da beş altı gibi görünüyor uygulamadan. Bakalım açacağız tekrardan. yüz lira. Aradım, teyit aldım. Konumda bekliyormuş. Gidiyoruz. Evet, son yüz seksen metre. Tam iki sokağın arasında, iki sokak birbirine çok yakın ama konum inşallah doğrudur. Buradan sola dönünce görmemiz lazım. Gördük sanırım. Merhabalar. Çantanızı bırakabilirsiniz. Bonem var temiz istiyorsanız. Buyurun. Buradan döndürüyor bizi. Neyse şuradan dönelim. Evet, yolcumuzu aldık. dört nokta altı kilometre yolumuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yolcumuzu indirdik. Çekmeyi unutmuşum. yüz liramızı aldık hesabı. Oldu total yedi yüz. Kilometremiz seksen iki. Çok fazla polis var burada. Bir tırstım yani. İptal edildi. Tam da yolculuk gelmişti. Neyse şuradan bir gidelim ya. İki tane yolculuk gelip iptal oldu. Biri üç yüz altmış sekiz liraydı. Sevinmiştim ama gitti. Evet arkadaşlar, yeni bir yolculuk daha düştü. İptal olup duruyordu üst üste. Üç tane iptal olmuştu. Şimdi aradım. Ee, gelebilirsiniz, bekliyorum dedi. Gidiyoruz bakalım. yüz altmış lira ücreti var. Gidişimiz dört buçuk kilometre. Bugün var ya çok güzel güneşlendim ya. Kollarıma bak, kıpkırmızı oldu. Tatile gitmiş gibi hissediyorum. <laughs> Böyle bacaklarım falan yandı. Arkadaşlar geldik. Son üç yüz elli metre. Kim geri gidecek? Beni ilgilendirmez. Ben geçeyim de ne yapıyorlarsa. Merhaba. Buyurun binebilirsiniz. Evet, yolcumuzu aldık, gidiyoruz. dokuz, sekiz nokta dokuz kilometrelik bir yolumuz var.
Evet arkadaşlar, Armada'ya geldik. Burası uygun mu?
Şöyle bir yerde aynen geçiş olur. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Evet, paramızı aldık, yolculuğu bitirdik. Çok trafik var, çok sıcak, kollarım yandı ya. Gölgede biraz dinleneceğim. O arada da yolculuk düşer diye umuyorum. Ya on sekiz dakikalık yol mu olur ya? İptal edildi zaten. Çok müthiş trafik var ya. Sıcak da var. Allah uzaklara gidilmiyor, seçeceğim bundan sonra. Arkadaşlar şöyle bir yolculuk var. iki yüz otuz dokuz lira, lira, lira dedim. <laughs> yedi kilometre gideceğiz ama hep yüz on yüz on gelmesinden iyidir ya. Gidiyoruz bakalım. İnşallah iptal olmaz. Biraz uzak. Aradım açmadı ama uzakta olduğumu söyleyecektim. Şansımıza artık bakacağız. Geliyorum dedim, tamam dedi. Görüyordur herhalde mesafeyi falan. Hmm, başta otobüs girişine geldik lan. Evet arkadaşlar, geldik. Son dört yüz elli metredeyiz. Gazi Üniversitesi'nin önü sanırım konum. Selamünaleyküm. Merhaba. Bone ister misin temiz? Temiz bone var, ister misin? Ah, çantanı bırak istiyorsan. Gel. Evet, yolcumuzu aldık. on üç kilometre yol gideceğiz. Arkadaş bu yolda niye bu kadar trafik varmış ya? Kaç şeritli yol? iki, dört. dört şeritli yolda. Bayağı bütün herkes buradan geçiyor herhalde.
Oh bayılacağım, bu ne trafik ya.
Efendim abi?
Bu diyorum ne trafikmiş böyle.
Harbi abi ya, bir de bu saatte. Çok saçma.
Motor olmasa herhalde bayılırdık.
Vallahi abi ya. Ben trafik olacağını düşünmedim. İlk defa motor deneyim dedim abi.
<laughs> İyi yapmışsın.
Vallahi çok da iyi oldu. Sanırım bundan sonra hep motor kullanacağım abi.
Of sıcak da vurdu bir yandan valla. Durakta mı? Durakta mı duruyorum? Araba geliyor arkamdan. Reis yorucu muydu?
Abi çok zevkliydi ya.
<laughs> Vallahi ben mahvoldum.
Vallahi.
<laughs> Aldığım yolcuyu getirdim de kameranın şarjı bitmiş, kapanmış ya. O yüzden çekemedim orayı indirirken. Zaten şimdi indirdim. iki yüz elli liralık şey iki yüz kırk liralık olan yolculuk. on liram da yoktu. iki yüz elli lira almış olduk. Yalnız benim kollara bakar mısın? Ne biçim yanmışım ya. Eee, tam amele yanığı ol- amele yanığı olmuş ustam. Neyse şimdi Batıkent'teyiz sanırım. Buradan bizim eve doğru gideceğim ya ufak ufak. Şarjım bitiyor. Onun dışında da oturacak yerlerim çok ağrıdı. Bana yetti yani. yedi yüzde kalmıştık sanırım. Artı iki yüz elli daha. dokuz yüz elli yaptı galiba. Alo merhabalar. Ee, şu anda altı nokta iki kilometre uzaklıktayım. Motor çağırdınız değil mi? Tamam, geliyorum. Ee, navigasyonda on dört dakika yazıyor. Ona göre ortalama o civar. Ya uygulamada bende on bir dakika yazıyor ama şeyde haritalarda on dört. Dürümlenin, tamam. Tamamdır, geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yolcumuzu bulduk. Buradan altı nokta iki kilometre gideceğiz. yüz doksan lira. Paket almaya çok geliyordum size.
Buraya mı?
Yemek sepetindeyken. Yok, bu açılır değil.
Domino'sunda.
Aynen. Şöyle açıp giyersen rahat giyersin. Soldan binerseniz daha iyi olur. Aynen. Aynen öyle. Buyurun. E, aynen. Çıkabilirsin, buyur. İlk defa mı biniyorum motora?
Yok, çok bindim de bu biraz yüksek geldi bana.
Evet arkadaşlar, yolcumuzu aldık Dürümle'den. on bir kilometre yol gideceğiz. Ama otuz beş dakika gösteriyor. Çok trafik var ya. Ondan muhtemelen. Rahat mısınız?
İyi bir şey yok ya.
Durduğunuz zaman şuradan açabilirsiniz sıcak olursa, yanında şey var.
Tamam.
Arkadaş çok trafik var bugün ya. Gidemiyoruz bir yere. Vallahi mahvoldum. Of, geldik son üç yüz elli metre. Vallahi mahvoldum ya. Otobüsler de aradan geçiyor artık diyor. <laughs> Umrunda değil ya. Dibinde polis var bir de. Şu köşesi uygun mu? Nasıl? Dur açayım ben. Şu kırmızı var şurada, onu çekmek gerekiyor. Hemen yenisi düştü, arıyorum. Karanfil sokaktayım ben de aslında. Şey var burada. Ee, meşrutiyetle kesiştiği yer var ya.
Tamam.
Tamam, çıkıyorum şimdi abi. Abi tamam, telefonla konuşuyorum. Şuradan az geniş al. Allah Allah. Bir, bir saniye.
İstiyorsan hocam, istiyorsan ben geleyim.
Ya sizi dinleyemedim, kusura bakmayın. Taksici biraz <laughs> sıkıntı çıkardı da.
Ya yok.
Ne dediniz anlayamadım.
Ee, istiyorsan ben geleyim yanına.
Vallahi o buradan direkt Keçiören'e geçeriz. Gelirsen iyi olur. Şuradan sola döndü mü?
Tamam, o zaman ben geleyim.
Tamam. Taksi durağıymış. Çekeceğiz beklersin. Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar, son yolcumu hemen durduğum yerden aldım. Bizim evin orada oturuyormuş. O kadar çok güzel denk geldi ki. Ne kadar şey bilmiyorum yol ama bir yedi sekiz kilometre falan var muhtemelen. iki yüz lira ücreti var. Bugün bayağı iyi kazandık ya. Ama çok yoruldum ya. Taksici de yol boş arkadaş. En fazla birazcık genişten dönecek. Abıdı hıbıdı laf yapıyor ya. Yok buraya girecekmiş de yok geri alacakmışım da. Ya telefonla konuşuyorum, alacağım zaten. Yolcu indirmek için durdum sanki. En çok kendileri yapıyor. Bilmiyor sanki. Tartışıyorlar. <laughs> Ya daha hala tartışıyorlar ya.
Güzel miydi? <laughs> Bana sor bir de, mahvoldum trafikte ya. Alev atıyor motor, alev. iki yüz liramızı aldık. Bitiriyorum. beş yıldız. bir çarpı dört. Vay. Yoğunluk var. Hmm. Ama ben bittim. Evet arkadaşlar, iki yüz lira daha ekledik bu şeye. Hesabı kitabı unuttum ben, karıştı iyice. Bayağı da çalıştım yani. Kaçıncı sefer oldu onu da sayamadım artık. Editlerken göreceğim ben. Siz zaten izlerken görürsünüz. Bugünlük de bu kadardı diyoruz arkadaşlar. Ben bittim çünkü devam edemeyeceğim. Kaç kilometre yapmışız? yüz kırk dört mü? Aynen, yüz kırk dört kilometre yapmışız.